Buradayım İbo. Buradayım kardeşim. Çıktık oğlum biz oradan, yok bir şey. Bana bak bir. İbo. İbo bir aç gözünü İbo, bir bana bak hadi öyle. İbo. Buradayım kardeşim, buradayım ben, buradayım. İbo.
Ne oldu, ne diyor doktor?
Ne diyecek? İyi olacak İbo. Çıkacak İbo şimdi. Bir şey olmayacak. Şerif.
Gidiyor. Nereden açılıyor bu? Aç şunu. Şunu aç çabuk. Çabuk. Çekil. Dur şunu bir de. İbo. İbo oğlum dur. İbo. Ay. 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 Ay dur burada mı?
Polis falan yok değil mi peşinizde?
İlk defa mı polis atlatıyoruz lan? Tekne Cebrail'in üstüne. Bizlik bir şey yok, hallederiz.
İyi güzel. Şimdi öğreneceğim Bilal'in yerini. Arkadaş kim?
Oğlum hakikaten hatırlamıyor musun sen? Ha? Tanıştırayım. Sait Bey. Gardiyandı bizim zamanımızda. Sonradan müdür oldu. Bu da Gazanfer.
Kasa? Kasa? Vay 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 vay. Şimdi anlaşıldı. Son kozun ha?
Memnun oldum müdür.
Ben de.
Şu Bilal'i bir arayayım, ilgileneceğim sizle.
Alo.
Bilal benim Gurur, ne yaptın?
Aldım agayı boyu.
Nasıl durum?
Ameliyatta bekliyoruz.
İrfan. Bak Bilal, İrfan'ı atlattıysan delirmiştir İrfan. Kesin bulur yerine. Söyle, koruma lazım size. Neredesin? Bilal bak bundan sonrası sakat diyorum. Yerini söyle bana. Tamam hadi. Hastanesi. Ne yapıyorsun İrfan?
Bulacağım herifi.
Geç şuraya.
Lan! Bana emir verme.
Geç dedim şuraya İrfan. Hastanede adam öldürecek kadar yedin mi kafayı? İkinize de tek tek yapacaklarımızı anlatacağım. İkiniz de beni dinleyeceksiniz.
Al sana son koş. Ne dedim ben sana? Bela alacağım başıma demedim mi?
Size kalsa iş Bilal'le bitecek sanıyorsunuz. Kim geldi bu gece oraya? Polis. Bilal sizce polisi arayacak adam mı?
Değil. Az kalsın kendisi de yakalanıyordu zaten. Başkası aradı kesin.
Ne aferin müdür. Sen anladın olayı. Kafan çalışıyor senin. <laughs> Muhtemelen bir üçüncüsü var bunların, o aradı. Şimdi gidip bakacağım hastaneye, kimmiş öğreneceğim. İrfan, bak akıllı ol. Sakın bir akılsızlık yapma. Dönünce size bomba teklifim var. Özellikle sana müdür.
Bana mı? Neyle ilgili?
Senin içerideki çocuklarla ilgili.
Hasan, Cebrail'i ara, düşsün Bilal'in peşine.
Bir şey yapma dedi Gazanfer.
Beni ırgalamaz. Ben Bilal'in biletini kestim çoktan. Müdür.